Namı Değer Kara Taner abimizin mekanına geldik. Bu kapı ciddi bir kapı. Geçerli bir kapı. Şu an hava biraz rüzgarlı. Biraz önce güzel bir yavru izledik burada. Buradan güzel kuşlar sahipleneceğiz Allah izin verirse. Dediğimiz gibi bu kapıdan kuşa sahip olan abim kardeşim gerçekten ciddi kuşlar besler. Bakın ben bunu size samimiyetime güvenerek söylüyorum. Bu kapıdan yakalayan ciddi besler arkadaşlar. Havada rüzgar var. O nereye kalktı? Yayınımızı paylaşalım.
Rüzgar var ya, rüzgar.
Bayağı bir rüzgarı var. Şöyle de dostlarımıza mekanı göstertelim. Bu kapıda ciddi emek var arkadaşlar. Bu kapıyı bilen zaten eşimiz dostumuz biliyor. Allah izin verirse de ya pazar akşamı ya salı akşamı canlı yayınımız olacak. Yayına gelen dostlarımız beğenisini paylaşımını yapsın. Burası bir kümesimiz. Burası böyle bir kümesimiz. Şöyle size olan düzenekleri de göstereyim. Buradaki emeği dostlarımız bir görsün. Şu şekilde burada büyük bir emek var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim tüm dostlarıma. Gelen abi ve kardeşlerimiz beğeni ve paylaşım yapsın. Eşimize dostumuza şöyle yayılalım. Arkadaşlar burada büyük emekler var. Dediğimiz gibi namı değer Kara Taner abimizin mekanına geldik. Yakalayan abimiz kardeşimiz gerçekten ciddi kuşlar besleyecek. Bilginiz olsun. Bir de öbür tarafta vardı değil mi Taner abimizin? Bir de öbür tarafta vardı. Yeni gelen dostlar bir beğeni bir paylaşım yapalım. Sesimizi şöyle bir eşimize dostumuza ulaştıralım. Bayağıdır. Kapı nereydi? Bura mıydı Tekin abi? Ben bayağıdır şey yapmıyorum, gelmiyorum. Arkadaşlar şöyle iç düzeni size göstereyim. Burada olan emekleri eşimiz dostumuz bir görsün. Her yer ayrı bir gizli bölme. Öyle söyleyeyim maşallah. Beyazlar güzelmiş. Beyazlar da kandırabilirsek atarız inşallah tezgahımıza. Burası ayrı bir yer. Bakın değerli dostlar. Burada olan emekleri şöyle size göstertiyorum. Yayınımıza beğenin, paylaşım. Kimler bizimle? Nereden izliyor? Şöyle dostlarımızla bir görelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bayağıdır ben yayına girmiyordum. Emekçinin kalbi olmaya devam ediyoruz. Ya pazar akşamı ya salı akşamı. Gerçekten çok iddialı kuşlarla sahne alacağız. Takip eden abi ve kardeşlerimiz gerçekten ciddi kuşlara hizmet etmiş olacak. Bilginiz olsun. Beyazlar gerçekten maşallah gördüğünüz gibi arkadaşlar burası farklı bir familya. Bu hayvanları da inşallah tezgahımıza atarız. Adem abim hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ben bu hayvanlara vuruldum arkadaşlar. Ben bilmem. Mal kendini belli ediyor. Kalite kendini belli ediyor. Hay maşallah subhanallah demekten başka bir şey gelmiyor. Ama bunlara Allah izin verse çökeceğiz. Yayınımıza bu kuşlar atacağız. Kaçırmayın bakın, samimiyetime güvenen varsa. Ben kötü kapı gezmem. Her zaman iddialı kapı gezerim. Namı değer Kara Taner. Burada çoğu insan bu kapıya geldi. Çoğu insan da burada kuş izledi. Çoğu insana da bu kapıdan kuş sahiplendirildi. Bu kapı Özel yani. Herkesin gidip de burada kuş alacağı bir kapı değil. Sadece özel insanlar gelir. Bizim de yıllardan beri tanıdığımız abimiz, dostumuz. Havada da kuşumuz var. Rüzgar var biraz. Yayınımıza birer beğeni ve paylaşım yapalım şöyle. Uzun zamandır yayın açmıyoruz. Şöyle düzene göstereyim. Arkadaşlar bahanesiz bir yer. Hazırda da kuşumuz var şu an. Burada verilen emeği şöyle eşimiz dostumuz görsün. Taner abi burayı kendine göre yapmış. Güzel de bir emek veriyor kuşlara. Dün şarjım azdı. Dün gerçekten çok güzel bir kuş izledik burada. Bugün de biraz hava rüzgar var. Eğer rüzgar dinerse bir kuş daha atacağız. Siz değerli abi ve kardeşlerimize hep beraber gözümüzle izleyeceğiz. Neler yapıyor, neler ediyor. İçerideki beyazlar ne abi maşallah.
Beyazlar da o benim büyük erkek de perçemli dişiyi yeni getirdim.
Bunlardan yani bunların uçumu, metresi, mesafesi nedir abi? Fişek tutumu nedir?
Dişi güzel oynuyor. Perçemli dişi. Onu biraz önce seyrettim, aldım geldim.
Evet.
Kendi bildiğimiz damızlığımız zaten. Sınıf kuşlar yani, öyle boş kuş yok.
Değerlendiren dostlarımız gerçekten ciddi kuşa sahip olur mu abi?
Vallahi sen ne diyorsun? Evimiz yurdumuz burada, tabii tabii. Arkasındaysa
Değeri gelirse sahiplendirme yapacağız. Zaten Nami Değer Kara Taner abimiz, selamünaleyküm Taner abim.
Aleykümselam.
Taner abi sana şunu söylemek istiyorum buradan. Bu kapıdan bizim sahiplendireceğimiz kuşlardan eşimize dostumuza bize bir mahcubiyet doğar mı abi?
Kardeş yılların emeği var. Ben zaten ayıtlıya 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 yıllar kuş eliye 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 kendime bir belli bir kota çektim. Onlardan başkasında beni bağlamıyor yani. Kimle ne oynarsa oynasın. Beni tatmin eden kuşlar bende yani.
Yani şuradan evet.
Ben kendin de biliyorsun yani. Çok yerde de telefonda geldi. Numaralarımız da ayaklarında var zaten birçoğunun.
Şu anda markamız var değil mi kuşlarımızın?
Var, bazılarında var, bazılarında unuttuk.
Yetiştiremedin, takılmadı. Doğru muyum?
Aynen. Marka bitti, alamadık. Bilmem ne oldu. Ama çoğunda var yani.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bakın Taner abimizin ufak bir konuşmasını duydunuz. Ya pazar akşamı ya salı akşamı 21.00'da çok iddialı kuşlarla geleceğim. Bu kapıdan kim neyi sahiplenirse sahiplensin gerçekten ciddi kuşlara hizmet etmiş olur. Söylemedi demeyin. Şöyle ufak bir toplamda kaç tane kuş var abi elimizde? 300 tane var değil mi?
Yavru ekeler hepsi.
Toplamda tam 300 tane kuş var. Yavru eke karışık. O 300 tane kuşun içinden size bir 20-30 tane sağlam abimiz yakıştıracak bize.
Çoğu aynı damar.
Buyur abim.
Çoğu aynı damar. Kuşlar hep birbirine giriyor, aynı damar.
300 kuşun 300 hep birbirine mi giriyor abi?
Ya yabancılar da var da birçoğunluğu aynı yani, aynı damar.
Hemen hemen.
Hep aynı damar.
Peki bizim burada sahiplendireceğimiz kuşların arkasında mıyız abi her zaman?
Arkasındayım. Sonuna.
Zaten beni ararlar. Ankara'lar ararlar.
Arkadaşlar bakın duyuyorsunuz. Sonuna kadar da arkasındayım der. Biz marka kesmiyoruz arkadaşlar. Neyse o. Biz o şekilde yolluyoruz. Bir kuş nereye gitti? Havada bir kuşumuz var. Rüzgardan kayboldu arkadaşlar. Bir atmaca kovaladı. Biraz geç kaldık onu çekmeye ama. Maşallah tam nerede geziyor ya?
Rüzgar çok var.
Maşallah güzel.
Gelmez gelmez de atmaca gördü ya.
Gelmez değil mi? Tezdi. Tam hazır bir kuşumuz vardı. Rüzgar var. Ondan dolayı.
Daha önceden de atmaca vurdu ya ondan da.
Daha önce vurdum atmaca. Bakın her yer bir emek arkadaşlar. Her yer. Her yerde kuş. Emek. Şöyle size göstereyim ben. Her yer bir emek. Burada gerçekten büyük emekler var. Bakın şöyle. Bakın burada hasta kuşlar. Hastalananlar. Öyle burada tedavi altına giriyor değil mi abi burada? Burada tedavi ediyor kuşlar.
Revir diye adlandırıyoruz orayı.
Buranın ismi revirmiş arkadaşlar. Bakın her yerde ayrı ayrı bölmeler. Bu gördüğünüz her yer kuşlara özel. Şu şekilde kapağı nasıl açılır bilmiyorum ama her yer ayrı arkadaşlar. Şu şekilde bir göstertim yapalım dostlarımıza. Burayı da yeni yaptılar. Burası daha yeni yapıldı. Bunlar da özel yavru baktırmak için değil mi? Bunlara da yavru baktırmak için. Bakın. Abi bir kuş sesi duydum sanki ya.
Oynadı gitti ya.
Bu yeni başlayan yavru değil mi?
Oynadı da gitti ya.
Oynadı gitti mi kaçırdık. Ben kümesleri göstertiyordum. Hani nerede kuşumuz? Ha. Tüh, inişe geliyor ama herhalde artık. Aynen. Hayvan baksana kendini şey yapmıyor, dirayet diyemiyor. İyi geldi gene ha, ben dedim gelmeyecek dedim de.
Yok gelir ya, onun işi gelir de.
Arkadaşlar kabaklardan rüzgarı zaten az çok anlayabilirsiniz şu şekilde. Kaçırdık da. İnişe geliyor artık ama.
Evet, rüzgar sevmiyor.
İniş.
Rüzgarı sevmiyor.
İnişe geliyor. Hayvan yoruldu abi, hayvan ne yapsın? İnişini bari yakalayabilirsek.
Atmacadan korkan kuş takla atmadan bile konar kardeş.
İnişini yakalayabilirsek daha iyi. Hayvan yorulmuş abi, yorulmuş. Bu insin de dumanlıyı kaldırsanız daha iyi olur.
Rüzgar muhalefet.
Ama hayvan işte tabii ilk başta çekmek aklımıza gelseydi. Ama atmaları çok güzel hayvanın. Olmazsa bu hayvanı da tezgahımıza atalım. <coughs> Onu da tezgahımıza atalım. Uçurucu bir abimiz kardeşimiz alsın. Değeri gelirse onları da sahiplendirelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bizim her zaman işimiz kaliteyi vermek. Gözümüzde gördüğümüzü vermek. Biz ne görüyorsak maşallah. Hayvan rüzgardan sokulamıyor ki abi. Maşallah. 5 iyi beşledi. Güzel. Dumanlı atılacak mı?
Geceye kalır.
Geceye mi kalır?
Vallahi. Kardeşim 3 saat bir şey.
Takip eden dostlarım kazanacak abiler. Şimdi yayınımı ben sonlandırıyorum. Dediğimiz gibi şöyle bir görsellik olsun en azından. Havada rüzgar var. Olmazsa yarın çekeriz.
Ya dur.
Sabahtan geliriz. Uçan kuşumuzda yarın sabahtan yükleme yaparız canlı yayında. Sabahtan arkadaşlar olmazsa öyle yaparız. Sabahtan da onu izleriz. Burada hep beraber ne uçuyor ne gidiyor hep beraber görmüş olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dediğimiz gibi kapı kapı gezmeye devam. Bu 300 tane kuşun içerisinden de siz değerli dostlarıma 30, 40 artık ne kadar toplayabilirsem, gücüm neye yeterse, ne kadar sahiplenebilirsem sizlerin huzuruna atacağım. Dediğim tek kelime yakalayın abi. Gerçekten güzel kuşlar beslersiniz. Bakın söylemedi demeyin. Yayınımızı sonradan izleyen abi ve kardeşlerimiz abone olmayı ihmal etmesin. Yayınımıza birer beğeni yapın. Yayınımız öne çıksın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.